<laughs> Evet, böyle ağlıyordum biliyor musun? Sen ağlarken <laughs> Sen ağlarken ben bu emziği ağzına koyuyordum. Sen hemen susuyordun biliyor musun? <laughs> Bakın çocuklar, burada burada bebek var. Mira diyor ki anne ben küçükken bana nasıl bakıyordun? Ben de şimdi Mira'ya söyledim. Mira onları uygulayacak bebeğine. <laughs> Ne yapıyorsun Mira şu an? Ne yapacaksın? Bebeğe yemek mi vereceksin? Bence bebeği yata- yatağına koyalım Mira. Tamam mı? Bebeği yatağına koyalım. Bebek ağlıyormuş. Gel biraz bebeğini salla bakayım. Mira. Bebeğini...
Ama ben şunu
Nesquik mi yiyeceksin? Ama o bebeğin yemeği. Mira, o bebeğin yemeği.
O benim mi?
Hayır, bu emzik kimin?
Benim.
Al bakalım. Ağlama tamam mı? Hadi ağla, ben senin ağzına vereyim. <laughs> Sen küçükken böyle mi ağlıyordun? Nasıl ağlıyordun küçükken? Tamam, ben sana bunu veriyordum, hemen Mira susuyordu. <laughs> Mira senin karnın acıkmış mı? Ama Mira bizim bebeğimiz var. Sen bebek mi olmak istiyorsun? Sen tekrar bebek mi olmak istiyorsun? Bak bak nasıl emiyor. Vermeyeceğim sana. Bu bebeğin yemeği. Hayır hayır hayır. <laughs> Hayır. Aa, Mira bebeği kıskanıyor. İnanmıyorum. Bebeğimize zarar verme. Hayır. Ne yapıyorsun? Bebeğe zarar verme. O bebeğimiz. Hayır Mira. Hayır. O güzel değil. Bebeğimize zarar verme. Aa, Mira gerçekten bebeği çok kötü kıskandı. İnanmıyorum. Mira bebeği bu kadar kıskan. Hayır anneciğim, hayır hayır. Ne yapıyorsun? Tabağı mı? Kafasına tabağı koydu ya. Mira'ya bakar mısınız? Ne yaptı bebeğe? Kafasına bardağı koymuş. Yastığı da koymuş. O ne demek oluyor? Ne yapıyorsun? <laughs> Bebeği görmeyelim mi diyorsun? Sakladın mı bebeği? Bebeği sakladım Mira, görmeyelim, sadece benimle ilgilenin diyor ya. Sadece seninle mi ilgileneyim? O zaman sen uzan Mira. Sen oraya uzan. Sen koltuğa uzan. Ben o zaman seninle ilgileneceğim. Ee, bebeğim tamam. Tamam, ben şimdi seni sakinleştireceğim, tamam mı? Bak sana çok eğlenceli bir şey yapacağım. Çocuklar baloncuğu görüyor musunuz? Şimdi ben bu baloncuğu üfleyeceğim. Biraz sakinleş. Baksanıza bir sürü baloncuk. <laughs> Bakın Mira'nın ağlaması durdu. Mira bunu çok sevdi galiba. Bir de üfleyeyim mi Mira? Olmadı. Aa, Mira bir de ağlıyor. Hemen yapmam lazım. Hemen yapmam lazım.
Bir sürü oldu. Mira yine sustu. Çok iyi. Beni hiç durmadan yapmam mı lazım şimdi bunu? Bir... Aa, yine ağlıyor. Hah, durdu. Sürekli yapmam lazım benim. Ne yapayım? Aa, hiç durmadan bir sürü oldu. Mira şu an susmuş. Bak bir sürü daha oldu. Sen de üfleyebilir misin Mira?
Sen ağla.
Ben ağlayayım mı? Hadi ben ağlıyorum. Bebek oluyorum ben. <laughs>
Ağla.
Aa, sustum. <laughs> Şimdi Mira baloncuğu da yaptık. Mira sustu. Mira emziğini tak bakayım. Tak bakayım emziğini. <laughs> Mira hiç durmuyor ya. Hep ağlıyor ya. Ben nasıl susturacağım bu çocuğu? Bilmiyorum ki. İğne yapayım. İğne yapayım. Belki ağrısı vardır. Aç bakayım kolunu bebeğim. Aç. İğne yapacağım. Ağlama tamam mı? Aa, aa, acıttım birazcık. <laughs> Mira tam bir bebek olmuşsun ya. Mira'ya iğne yaptım. Ateşine de bakalım mı? Bir bakalım, belki ateşim var. Bu çocuk hiç durmadan ağlıyor. Ne yapacağız? Çıkar bakayım onu ağzından. Ateşine bakayım. Ağzına biraz beklet. Kapat ağzını. Ağlama, sus. Tamam tamam, iyileştireceğim seni, iyileştireceğim. Tamam. Ateşine bakayım. Çocuklar ateşi varmış bu çocuğun. Mira'nın bayağı ateşi çıkmış. O yüzden ağlıyormuş hep. Biraz su vermem gerekiyor. Miracığım biraz su içer misin? Belki iyileşirsin. Su iyi geliyor biliyor musun? Her gün su içmemiz lazım. Üç bardak, tamam mı? Geçti mi birazcık? Ha, tamam. Emziği artık takmayalım değil mi? Ağlamayacaksın. Ağlayacak mıyım? Ağlamayacaksın değil mi? Başka buradan istediğin bir şey var mı? Nesquik mi yiyeceksin? Hadi gel karnını doyuralım. Gel. Masayı çekeyim önüne. Al yemeğini. Sen geç beyaz koltuğa. Beyaz koltuğa geç Mira. Ben sana bir tane masa getireyim. Mira'ya yemeğini yedireceğiz. Evet. Mira acıkmış. Yemeğini de yesin. İyileşir belki. Mira biraz bebeğe de yemek verelim mi? Hı? Bebeğimizin saklamış Mira, arabayı üstüne koymuş, yastığı koymuş. <gasps> Yazık bebeğimize <laughs> acıkmış, ne hale gelmiş bu bebek ya. <laughs> Bebeğe de yemek vermemiz gerekiyor. Al bebeğimize de yemek ver bakayım. Evet. Aferin sana. Acıkmış bebek ya. Sen bebeksin ama sen kendi yemeğini yemezsin ki. Benim sana <laughs> vermem lazım. Bebeği acıkmış. Ben bebeğe biberon vereceğim. Ağlamasın diye. Tamam mı? Bebeğe emzik veriyorum ben şimdi. Al bakayım. Sen ye. Mira sabahtan beri senin bütün eşyalarını kullandı. Yemeğini yedi, emziğini aldı. Hiçbir şey bırakmadı sana Mira. Biliyor musun sen?
Mira bu... Aa Mira hayır. O bebeğin. Onu alabilir miyim? Ver onu bana. Hayır. Vereceksin. Ver, ver onu. Ver onu bana. Ver onu bana. Hayır o benim. O bebeğin ama onu bebeğe vermemiz lazım. Ya verir misin? Aa! Nesquik'lerimiz az kalsın. Hepsi dökülüyordu Mira. Verir misin onu bana? Ya verir misin? O bebeğimizin ya. Ya ver. Ya ver, sen bebek değilsin. Sen büyüdün ya. Sen abla oldun. Ver onu bana. Ya versene. Ya versene. Ya ver. Aa Mira gene ağzına koydu. Baksanıza çocuklar. Bakın. Bak Mira yine emziği aldı. Mira bugün bebek olmayı özlemiş ya. Bugün hep bebek olmak istiyor. Tamam, bugün o zaman bebeğimizi ayırıyoruz. Sadece Mira bebek var. <laughs> Tamam mı Mira? Sadece sen bebeksin. Tamam mı? Bugün bebeğimize bakmıyoruz. Yazık bebe. Bebeğe bakmayı planlıyorduk ama Mira hiçbir şekilde izin vermiyor bize. Biz ne yapacağız? Hayır, o bebeğin Nesquik'i. Alabilir miyim? Aa, ver onu. Aa! Gitti Nesquik'leri döktü. Hayır bir şey olmaz. Bir sürü Nesquik'imiz var. Anneciğim Nesquik bir sürü var. Miracığım bana bakar mısın anneciğim? Bir sürü var ama. Bak daha tabağımız dolu dolu. Hepsini yemem. Hepsini yiyecek misin? Mira Nesquik için birazcık ağladı, üzüldü. Kıyamam sana. Tamam bir poşet Nesquik gel. Gel ben sana ne vereceğim gel. <laughs> Çocuklar Mira çok ağladığı için. Baksanıza evde bu kadar Nesquik varken Mira iki tane Nesquik döküldü diye çok ağladı. Çünkü Nesquik'i çok seviyor. Bak bir paket var ya evde anneciğim, hepsi senin, tamam mı? Tamam. Üzülmene gerektirecek bir şey yok. Şimdi bunu bir kenara bırakalım. Mira bu Nesquik'ini yesin. Birazcık ye. Hadi emziği tak gel benimle oyna. Tamam mı? Onları toplama anneciğim. Onları sonra toplarız. Hadi gel bebeğini arabaya koy, parka gidelim. Gezdirelim biraz bebeğimizi, olur mu? Yemeğini mi bitireceksin? Ama o bebeğin yemeği, ben sana ayrı tabakta süt de koyacağım. Öyle yersin, olur mu? Böyle güzel değildir. Ben içine süt koyacağım. Yiyecek mi? Tamam. Su da getireyim mi sana? Suyunu da getiriyorum. Su da iç. Al bebeğim. Al bebek. Su iç bakayım. Meyveler çocuklar için çok sağlıklı. Süt de içiyoruz değil mi Mira? Her gün kaç bardak süt içiyoruz? İki bardak. Evet, sabah bir, akşam bir, toplamda iki bardak süt içiyoruz Mira'yla biz. Mira o yüzden çok sağlıklı. Aç bakayım, soy. Mira bu ara mandalina soymayı da öğrendi. Baksanıza çocuklar. <laughs> Mira sen soyabiliyorsun artık. Değil mi? Ama yere atmıyoruz çöplerimizi. <laughs> Yere atmıyoruz, tamam mı? Hayır ya, biraz düzgün koyalım.
Ya aa, Mira nereye attın sen? Halıya atıyor, yere atıyor, oraya atıyor, buraya atıyor. Mira şu an çok kötü şımardı. Baksanıza neler. Mira yere atmıyoruz çöplerimizi. Hayır. Ama şimdi ben bir sürü yorulacağım. Mira hadi gel kapatıyoruz videomuzu. Aa, aa, ben daha yeni temizlemiştim buraları. Mira hepsini dağıttı. Ne yapacağız? Bu Nesquik de benim o zaman. Bu benim. Bana ne, bana ne, bana ne. Hepsi benim, hepsi benim, hepsi benim. O zaman sen de mandalina kabuklarını yere atmıyorsun, tamam mı? Aa, mandalinanın hepsini yere attı. Pis olmuştur şimdi bunu. Nasıl yiyeceğiz biz bunu? Yemeyiz. Çünkü yerler çok tozlu. Hepsi Miracığım bebeği sonunda kabullendin değil mi? Artık bebeğe bakma vaktimiz geldi. Hem emziğini yine ağzına koymasın. O bebeğin emziği ya. <laughs> Mira o bebeğin emziği ya. Bak hayır. Aa! <laughs> Mira yine bebeği kıskandı. Mira bugün çok kıskanç ya. Bugün hep bebeği kıskanıyor. Sadece kendisi bebek olmak istiyor. Emziği almış. Yastığını da aldı ya. Kendini <laughs> Sen şu an kendini mi sallıyorsun? Kendini sallayan bir bebek de ilk defa görüyorum ben. Aa, Mira'ya bakın ya. Kendini sallıyor ya. Böyle bir şey yok ki. Mira sen bugün çok kıskandın bebeği. Bence yeterli. Artık herkese bay bay yapalım mı? Onu çıkar ağzından. Hoşça kal yap. El salla. Çocuklar hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın, tamam mı?